Abdulbasit Yalçın.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün şarkı söyleyeceğim.
Oğlumla beraber şarkı söyleyeceğiz. Ben İbrahim.
Ben Abdulbasit.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Evet oğlum, sendeyiz.
Sendeyiz oğlum.
Bu ilk video çekişimiz bu arada.
Evet.
Hadi şarkını söyle oğlum.
Hangi şarkıyı söyleyeyim?
Hangisini istersin?
Lastik patladı.
Tamam.
Lastik patladı. Şöpürakladı. İçindeki şişlerin göbüşüne patladı. Pat pat.
Başka?
Tembel çocuk, tembel çocuk. Kalksana, kalksana. Artık sabah oldu. Artık sabah oldu. Gün doğdu. Gün doğdu.
Bir tane daha söyler misin?
1, 2, 3.
Gel bu tarafa oğlum.
Sayın bakalım.
Kamera görmüyor seni. Ha, şimdi.
4, 5, 6, 7, unutmayalım.
Oh.
7, 8, 9'u cebime koydum. 10 deyince babayı da arkadaşlar. Anne de.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Abdülbasit'e kanalımıza abone olmayı
unutmayın.
Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.